Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bugün ikizlerin doğum günü, yuhu! Ve bugün onlara doğum günü partisi düzenleyeceğiz. Partisi ama neyse. Onlar şu an babasıyla Luna Park'talar. Taktırmamak için şöyle şöyle sürpriz yapacağız falan. Zaten gösterir babası, bir kamera da var onlarda. Biz de gideceğiz. Babasından falan kıyafetler alacağız. Onlara gideceğiz. Gelince ve arkadaşları toplayıp beraber çok güzel pastalar falan seçeceğiz. Hemen ben üstümü değiştireyim. Hemen başlıyoruz. Arkadaşlar ben hazırlandım. Hemen çıkalım. Burası bizim evimiz, yeni evimiz olacak. Arkadaşlar merhaba. Ben eşim başlangıcı yaptı. Ben de devamını yapıyorum. Burada ikizlerimiz var ve onların bugün doğum günü. Bu yıl doğum günü kutlayamayacağımız için onlara şey getirdim yani. Luna Park'a getirdim işte. Yuhuu. Şimdi bineceğiz, hadi bakalım çocuklar. Ben kazanacağım. Hayır, ben de oynayayım bakalım bir tur. Kesinlikle bugün doğum günü partiniz yok. Başlayalım bakalım. Aha, ben kazandım. Geldik. Merhaba. Merhaba. Burada siz galiba almıyorsunuz. Göbeğinizi göstermeyecek kıyafetler var. Bedenleri de var onunla ilgili. Ben bir de eşime bakmıştım. Bedeni X large. Aa, tamam, şunların hepsi olabilir efendim. Siz bakın, ben paketleyeyim. Ben kasadayım, bir şey olursa çağırın. Tabii ki. Hepsi. Oh, bu çok güzel duruyor. Şunu size bir buraya koyayım. Bunun takımı güzel koyuyor. En bu göbeğimi gösterebilir ama ya. Bunu zaten giymeyeceğim, boş verin. Yok şöyle şöyle dersiniz yoksa. Bunu deneyeceğim. Evet, bunu. Ama efendim bakar mısınız? Efendim efendim, bunu deneyeceğim. Tabii ki efendim. Şöyle ben hanımefendi vereyim. Eşyalar içeride. Şöyle vereyim. Ben buradayım. Arkadaşlar nasıl oldu sizce? Oh, bakayım. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Bunu alacağım kesinlikle. Ben bunu çıkartıp paketleteyim. Sonra eşime de alayım bir tane. Efendim maalesef iki turumuz eksik harcanmış. Aa, olsun, bunlar güzel. Bunlardan hangisi sizce?
Benim elbiseme bu yer düşünüyorum. Bunu alacağım. Tamam efendim. Çocuklarınızdan da bir şey yapabilir miyim? Tabii ki. İleride o birleşiyor burada kasalar bazen. İsterseniz oradan. Teşekkürler. Sağ olun, rica ederim. Bu da deyin ama. Tamam. Merhaba, çocuklarından bir şey almak isterim. Buyurun efendim. Erkek ve kız için doğum günü partisi kıyafeti. O nasıl bir şey bakıyorsunuz? Böyle doğum gününe özel. Şöyle şu ikisi var. Tek bu elimde kaldı. Kaç yaş onlar? Bakayım. 4-5. İkisi de 4-5. Tamam, ben o ikisini alayım. Şöyle. Şöyle vereyim efendim. Ben ödemeye gidiyorum. Tabii ki efendim. Merhaba, ödeme geldik. Hoş geldiniz efendim. Şöyle. Fiyatım 50.065. Biraz pahalı oldu ama neyse, yapacak bir şeyim yok. Ödeyeyim. Size şöyle arayayım. Çantayı açayım. Teşekkürler efendim. Şöyle buyurun. Teşekkürler, ben ödeyeyim. Şimdi pasta almaya gideceğiz arkadaşlar. Pastayı sipariş edeceğim. Bunda merhaba efendim. Pasta alacaktım, doğum günü pastası. Aa, burada çeşitlerimiz var. Bu çok güzel olur. Kesmek için değil mi sadece? Evet, kesmek için. Bıçak da bizden. Tamam şu. Ne kesti orada? Neyse. Çikolata değil mi bunun için? Bu yapay sadece. Çikolata kendiniz yapacaksınız hanımefendi. Tam teşekkürler. Kaç lira etti? Sizin için yanınızda dolar gibi para var mı? Evet. 30 dolar var. 30 dolar, ay. 70 dolar var. Tamam, 70 dolar alayım. Yeter bana. Teşekkür ederim hanımefendi. Ben teşekkür ederim. Rica ederiz. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Bunu da aldım. Hazır mıyız? Hazırız. Hemen. Her şey hazır. Ben çocukları arıyorum. Hadi çocuklar. Ne oluyor ki yani? Görüyorsunuz. Bir kamera bırakalım buraya. Gelin ben sizi kucağıma alayım. Şöyle. Hemen ben de elimi çağırayım.
Ha? Ha? Happy birthday to you. Mondorina see you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Çok teşekkürler. Rica ederiz. Şunları şöyle şuraya alalım. Hemen. Ağlayacağım ben. <laughs> Çok güzel, teşekkür ederiz. Rica ederiz. Hediyeleri ben hemen toplayayım. Çocuklar da açsın birazdan. Evet, hediyeleri toplayalım biz. İsteyen çocuklar burada gezinebilir. Yuhuu. Hediyem benim. Şöyle ben hediye vereyim. Hemen oyun oynamaya. Ben de aynı şekilde ya. Ben hediyemi verip oyun oynamaya gideceğim. Siz de gidebilirsiniz. Teşekkürler. Yuhuu. Çıkmıyor öyle. Wow. Gel, biz ikimiz buradayız. Başka çocuk. Biz. Biz hediyemizi verelim gidelim. Doğum günün kutlu olsun. Teşekkürler. Onların doğum günü bizim diye. Başka biz. Hemen benim iki hediyem, benim de iki hediyem. Teşekkürler. Diğerlerinin hediyesini alırız. Şöyle. Hemen. Bunları ben buraya koyayım da çocuklar açar. Herkese içeceklerini verelim. Pastalar sonra. Yani pasta biz eve giderken vermeyi düşündük. Zaman kaybı olmasın diye. Her çocuklar hediyenizi açın. İhu. İhu. Çok merak ettim hediyemizi. Hadi bakalım sırayla. Hadi bakalım ne çıkacak? Ha? Vay. Güzel. Teşekkürler kim aldıysa. Ben bir tane de ben. Vay. Ha? Ben de çok beğendim. Bu kız da belki. Teşekkürler kim aldıysa. Bunları açalım. Aynı renkte ikimiz de. Vay. Yani güzel. Teşekkürler. Evet.
Şunları açalım. Vay parfüm, bir de yeni çıkandan. Çok teşekkür ederim kim aldıysa. Oyuncak tam istediğim gibi. Ay <laughs> çok güzel. Sağ olun kim aldıysa. Başka ne açabiliriz? Hemen bunu açayım ben. Sen bunu aç. Vay bilet. Doğum günü kartım. Çok güzel. Teşekkür ederim. Bilet. Ha. Şimdi ben açayım. Vay. Oo, çok güzel. Teşekkür ederim forma. Ben de bunun için teşekkür ederim. İkinci forma çok teşekkür ederim. Çanta çok teşekkür ederim. Hemen diğerlerini açalım. Çok güzel bir elbise. Çok teşekkürler. Çok güzel bir imza fotoğraf. Çok sağ olun. Arkadaşlar videomuz da bitmiştir. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Çok sağ olun. Ben bu elbisemi giyeyim. Ben de bu formayı giyeyim. İyi.